Hepinize merhabalar. Ben LOWEİ. Bugün sizlerle Top'ta Sett oynamaya başlıyoruz baba. Karşımızda 700K Vayne var. Ne Swain nereden çıktı lan? Vayne, aynen Swain. Karakterin ismini unuttum.
Delidir, yakalayın. Deli.
Swain mi?
Skarner var. Karşımızda 700K Skarner var.
Bu var.
O kadar yani. Şöyle bir bakalım. Katlarımız yenilmez de girdik tabii ki de. Bakıyoruz. Ruh çiçeği set bir şeyimiz var. Bence gayet tatlı, hala çok güzel bir kostüm. Şu anlık pek ne yapabileceğimizi bilmiyorum. Büyük ihtimalle dövüşçü itemleriyle devam ederiz. Savaş Bey'in kan zırhı mahvolmuş. Tojin hız kesen cart derken zaten vururuz millete. O değil. Videonun içinde ekstra video çekmeye üşendim. Bu gördüğünüz kulaklığı Logitech G430. İsterseniz bakabilirsiniz. Yayına gelip de bilgi alabilirsiniz. Çekiliş yapacağız. Haziran 10'da açıklanacak. Katılımcı gerçekten çok çok az. 3 kişi mi 4 kişi mi ne var? Şaka şeyinde değil. Gerçekten 3-4 kişi var. Anlayacağınız kim AFK? 4 kişi maç kazanacağız inşallah. Evet, bu gördüğünüz kulaklığı Paris nereden çıktı ya? Oha, adam 2 tane vurdu, yarı can aldı. Aga bununla dövüşeceğiz de. Yani böyle iki olduktan sonra dövüşeceğiz. Ay ananı arvadı. Ucunu belki değdiremedim de değdiremedim. Oğlum bu nasıl bir kostüm? Nasıl bir şey? Hortlakla oynuyor bir de hayvan herif. Farmı da hafiften bir alalım. Çok önde oynuyorum. Aa, ölmedim. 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 İşte şans. Şans her zaman sizin olmayabilir ama benimle. Evet öyle. <laughs> Nasıl bir cümleydi lan bu? 3 olsaydım orada kafasına vurmuştum da. 3 olmadığım için. Hemen seriden bir base koyup geliyorum. İlk item tabii de mahvolmuşla başlayacağız. Yememem lazım. Yedim. Yedim. Ben onu yedim bir de. Gerçekten yedim onu.
Base attırma onu.
Allah W harcadık.
Harca harca bir şey.
Olmaz şu an şeyde.
Dalıyorsun gel.
Kimsin sen? W'm yok. Öldü o.
Dal kanka, alırsın onu.
Daldık ona da.
Yenilmez şekli. İşte abi jungle'ınız güzel olduktan sonra her zaman dediğim gibi hiçbir derdiniz tasanız olmaz.
Yani.
Adamın da jungle vardı ama benimkisi daha güzeldi. Anlıyorsunuz mu yani? Ne demişler? Karakter alma, jungle al. <laughs> İtem alma, jungle al pardon. Evet burada bu arada harbiden jungle'ın gücünü göstermiş olduk.
İki kill de saldım ya.
Harbi iki kill de saldı yani adam. İşte jungle gibi jungle abi.
Ya hasar yetmiyordu. Yoksa çalacaktım da.
Abi şunu ve şunu alırım. İki tane de Allah bak yine gittim. Bir tane de potumu alırım ben, yargı moduna devam. Evet şu an oynamayacağım, çok fazla minyon var. Böyle, o çok, aha kaçırdı. Kaçırdı da. Çok fazla minyon var. Ufaktan bir temizleyelim. Evet doldurulabilir almış adam. Tamam tuttu beni de. Oha bu kadar CC normal mi ya? Duvara vurunca çok CC'ye sokuyormuş bu arada. Onu öğrenmiş olduk. Tüm farmı ittirdi bu arada. Yine de farmı koymuşuz abi, farm lifi. Normalde tavsiye ederim. Oha. Abi böyle bir jungle olur mu ya?
Dur.
Adam tuttu.
<laughs> Al. Neyse.
Adam diyor al sana hadi bir armağanım olsun dedi bir kill daha. Jungle bak şakasız jungle şu an götümü taşıyor abi. Bu arada ruh çiçeği set de mükemmel bir şeymiş. Rengar mı geliyor bana? Rengar mı geliyor? Ananı Evet. Skarner güçlü karaktermiş bu arada. Diziden çıkartmıyor adam. Ne hikmetse çok da vuruyor ya. Ultisi yok ama. Onu biliyorum şu anda. Gelmiş olamaz. Bu kadar kısa sürede gelemez abi. Bu durdurulmaz olunca ben bunu ulti alınca ne oluyor?
Tamam.
Ultiyle alamıyorum değil mi?
Üstünden kay. Üstünden kayıyorsun işte.
Hop, beni alacak o. Almadı. Evet. Bu kadar. Ölmem inşallah. Ananın amı bir K koydu. 1080 hasar ne oğlum? Takım da güzel bu sefer. Hadi bakalım. Oğlum bu nasıl bir build yapıyor? Evet, tarihin en iyi W'sunu gördünüz daha demin.
Bu adam çok güçlü ya. 800K'sının hakkını veriyor bir de. Harbi 800K'sının hakkını veriyor şakasız.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Tamam. Burası bizim mahalle. Anladın? Burası bizim mahalle.
Devani, devani.
Devoni, Sikoni, Sikoni.
Bizim mahalle artistlik mi yapıyor lan? He?
Burası bizim mahalle, anladın? Burası bizim mahalle.
Farm bu adamın TP'si var mıdır? Yok diye biliyorum ben. Bakalım var mıymış abi. Zaten öğreneceğiz. Aslında botu bitirip gelsem nasıl olur lan? Adam level diff koymuş bize. Alttan giriyorum.
Hmm.
Devam devam.
E kanka iyi ulti multi hiç şey basmıyor. Flash'ın da yok.
Flash'ım olsa zaten. <laughs> Setin bozukluğu bu kadar abi. Şu kuleyi bir alabilir miyim artık? Allah rızası için abi ya. Ne olur şu kuleyi alayım artık ben ya.
Göklerde kartal gibi.
Ananın bundan mı geldin? Nereden geldin? Yok. Hasar vermiyor da bu. Ha, beni kule altına alacaksın değil mi? Gitmiyorum ama. Gitmiyorum abi. Size geliyor olabilir. Aynen. Kanka sen ölü müsün?
Yo.
Oraya oynar mıyız? Oynadık oraya. Oynadık oraya.
Ultimi bekliyorum.
Ultim var benim, oynadık oraya.
Abi gel şuna. Tamam bırak onu ya.
Tamam saldım onu.
Kaçar.
Lane'ime gidiyorum. <laughs> Son bir çaba, son bir çaba.
Git.
Gel alayım sana şunu. Alırken. Tam beyni alacağım bu arada. Savaş beyni alacağım abi. Derse desin. Savaş Bey'in kan zırhı. Base item zaten direkt. Paytak paytak.
Birbirini tartıp bana tek
Amumu. Ağlıyor lan Amumu.
Ağlıyor ağlıyor.
Oğlum, gel gel. Ejder gel. Şey yapmaya gelirse ultiyle götürürüm. Evet, bu buradaydı en son. Ben bottan seriden gidip bir yarayım. Jungle'da bir şey varsa abi 3-5 bir şey. Hemen kötülük olsun amına koyayım. Gromp'u da alayım ben o zaman abi. Bu adam böyle oynuyorsa sen ciddi olamazsın ya. Sen kaçıyor mu cidden? Evet, ultiyi aldı.
W.
Abi W yok ki bak, yine W yok. Ha, Rengar redde. Rengar redde gidiyorum. Oha, o hız ne lan?
Oo. Işınlandı adam. Gel gel Kaan.
Skarner. Skarner var. Aa, arkada karması da var da. Öldü bu.
Kaan bak orada Vel'Koz var.
Flash'ını aldım.
Çek kendini.
Of. O neydi lan? Ay sen nesin? Tutamıyorum. Aga şunu bir yakalayın ya.
Mal hareket hızı verdim.
Hareket hızın çok işe yaradı. Oğlum adama yavaşladı bu arada orada. Tier 2 bir verelim abi.
Niye
Şeyde de bir tier 2 var. Onu da bir şuraya gideyim bir böleyim onu da. Adam 2 yıl diff attı bana. Adam ne yaptı? Kaçtı abi, ne yapacak? Adam zaten stabil şey. Kule olmayınca adam hiç ya. Skarner de gittiyse ne yapıyoruz? Kuleyi oynuyoruz. Sola tier 2 almam lazım. Gold lazım çünkü 100 farmım var anasını. Kuleye ne güzel vuruyorum ben öyle ya. Bak 3K parayla bir base koyalım. Evet, bu kötü oldu. Kötü oldu. Yok, W hasar vermiyor. Evet, can yeniliyorum ben yine. Savaş beyni alsam parçalayacağım adamı da. Neyse şunu öldürelim de ben kaçayım. Aha, karma var orada. Ben kaçar abi. Rengar geliyor.
Ben belki adamı havada öldürmek istiyorum. Ben belki adamı uçarak öldürmek istiyorum. Olamaz mı?
Ama öldürdük onu yaptık.
Kanka skorum çok kötü ya. 11-9 ne amına koyayım.
Allah kanka.
Skarner cidden çok tilt ama ya. Alıyor kule altına saplıyor çocuğu. Zaten amına koyayım her şeyde bir 2-3K kule altında yiyorum. Şu inhileri de açalım.
Delidir yakalayın. Deli.
Skarner alıp şunların kafasına vurmak istiyorum ya. Hiç yoktan Sterak'tan sonra. Ama ben bir şuradan bir Sterak çıkartayım kanka. Oo Vel'Koz oraya oynarsam parçalar. Şuradan oynayayım. Sterak Gold'u çıkartayım hiç yok. Vurmayacağım. Oh. Benim Sterak çıktı abi. Ben çık çık. Tutsunlar çık tutsunlar. Kanka tutsunlar çık.
Tutacaklar.
Bitirme bitirme.